İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar arkadaşlar. Üzgünüz. Kazanmayı arzuladığımız bir müsabakaya çıktık. Ama kazanıp üç puan alıp yukarılarda kendimize yer edinme düşüncesindeydik. Ama oyun dengeli bir şekilde giderken, karşılıklı giderken e, karamboldan bir pozisyonda altmış birinci dakikada kalemizde golü gördük. E, oyunu tekrar kontrol edip mücadelemizi sürdürdük ama e, yeterli olmadı bu. Yapabilecek bir şeyimiz yok. E, eksiklerimizi giderip önümüzdeki Sakarya müsabakasına hazırlanmak bizim için önemli bir konu oldu. İstanbulspor'a başarılar dilerim.
Var mı arkadaşlar soru? Teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Herkese iyi akşamlar. Ee, maçın başından sonuna üstün oynadığımız bir karşılaşmaydı. Özellikle ikinci yarısında e, hücum çözümlemelerinde taktik anlayışı çok daha iyi uygulayan futbolcu arkadaşlar e, maçı hem seyir zevki açısından hem kendi e, çalıştığımız, hafta boyunca çalıştığımız strateji uygulama açısından gayet iyilerdi. E, baştan sona dediğim gibi üstüne oynadığımız bir maçtı. Futbolcu arkadaşları tebrik ediyorum. E, ligin ilk yarısı itibariyle çok elde olmayan, e, aslında bize yakışmayacak sonuçlar aldık. Ligin ikinci yarısında başlangıcımız daha disiplinli ve dolu dolu oldu. Futbolcu arkadaşlarımız ligin ikinci yarısında ne yapacaklarını, hangi disiplinle, hangi motivasyonla hareket edeceklerini bu maçta gösterdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Manisa Futbol Kulübü'ne de bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum. Sağ olun.
Var mı sorusu olan?
Sağ olun.
Teşekkürler.